Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? Belki Türkiye'deki ilk defa yapılacak bir şeyden bahsedeceğim. Bilmiyorum, başka ben çünkü görmedim bu kadar aktif şekilde video atan kimse. Ee, bir Ocak'tan itibaren otuz Ocak'a kadar ya da ocağın sonuna kadar otuz tane toplam uzun video aklımızdaki bu en azından. Şu anda onların çalışmalarını yapıyoruz. Bu sokağın kralındaki videolar da dahil, kendi yapmış olduğumuz antrenmanlar dahil ya da tanınmış ünlü kişilerle de aynı keza bu şekilde içerikler olacak, videolar olacak inşallah. Şimdi bu yaptığımız videoların yanında da sabah saat sekizde planlandı onların hepsi otuz günlük olarak. Sabah saat sekizde bir tane shorts video, öğlen on ikide bir tane shorts video, ee, öğleden sonra saat dörtte bir shorts videoda, akşam yedide uzun bir video, gece on ikide de hani bizim bir konsept var, kol bu şekilde gözüküyor, milleti yenmek için geziyoruz, hani birini seçiyoruz gibi, onu zaten göreceksiniz inşallah. Ya da Hasan abi videodan görmüşsünüzdür. Onda da o yapılacak. Onu atacağız kısmetse. Yani toplam e, bir yüz elli tane civarında video olacak. Yani en azından işte ocağı tamamlarsak yüz elli beş tane video olacak. Yalnız şöyle, ben bunu niye yapmaya karar verdim? Bizim YouTube'daki algoritmada bir bozulma oldu. Çünkü ben üç ay kadar e, hiç aşağı yukarı video atamadım. Bayağı ciddi bir rahatsızlık geçirmiştim. Atamayınca da YouTube e, tamamen dip yaptı. Şu an ne yaparsak yapalım e, çok fazla böyle harekete geçiremiyoruz. Çünkü bunun, bunun anladığım kadarıyla algoritmasıyla ilgili bir sıkıntısı var. E, o sıkıntıyı biraz araştırdığım kadarıyla birçok insan zaten söylüyor. YouTube böyle arada e, düzgün atsanız dahi sizi aşağı çekebiliyor. Birine baktım. Aşağı yukarı kaç tane? E, iki yüz küsür bin takipçisi vardı. Onun yanında bir sürü kişi isyan etmiş o videonun altına. O da diyor YouTube bazen bunu yapıyor. dört beş sefer bizim başımıza da geldi diyor. Arka arkaya beş tane video atınca düzeldi diyor. Şimdi ben bunu biraz e, video bombardımanı diye adlandırdım. Sürekli atacağım ama bu yine de e, benimle alakalı değil arkadaşlar. Sadece ben onu atsam da bir şey değişmiyor. Burada siz <laughs> değerli takipçilerimize e, biraz da iş düşüyor diyelim. Çünkü ben bunu düzgün şekilde devam etmek için bu şekilde çok zor. Çünkü niye? Her şey dip yaptı. Yani uzun zamandır yüz beş binde kaldık. Çok uzun zamandır hem de. Şimdi ben size burada e, buradaki görüntüleri göstereceğim. Rakamı niye göstermiyorum, tahmini geliri. Söyleyebilirim. En sonunda da zaten iki video kısmeti yapacağız. Bir ay sonunda, bir ay başında e, farklı bir açıdan belki gösteririm. Belki topluluktan paylaşırım. Çünkü yasakmış oradaki geliri göstermek. Ama şu anda düşüş oldu bayağı. Şu an üç bin altı yüz civarında, yani üç bin altı yüz yirmi sekiz. Bunu zaten resmi kısmeti çekeceğim ben. Topluluktan da atabilirim ve ay sonundaki o geliri, görüntülenmeleri, abone artışını kısmetse çekeceğim. Bizim mesela aboneler şimdi bak doksan altı aylık geliyor. yirmi sekiz günde doksan altı kişi gelmiş. Bu çok daha fazla geliyor. Yani çok ciddi rakamlar düşüş oldu. O dediğim kişi de söylediği şey yüz bin izlenme alırken şu anda beş yüz izlenme alıyorum. Birden düştü diyor. Ne oldu anlamadım. Aynı şekilde devam ederken. Bu bazen olabiliyor arkadaşlar. E, tabii ki bu algoritmayı biraz daha Artık çok video atarak mı deneyeceğiz? İşte beş yıl geçti herhalde. beş yıl civarında sürekli video atıyoruz. Bir emek var ama bunun karşılığı çok fazla yok. Burada sizden işte desteklerinizi isteyeceğim. Nasıl destek isteyeceğim? Yani izlemeyi seviyorsunuzdur, değer veriyorsunuzdur. Sonuçta bir emek harcıyoruz burada. Beğeni atabilirsiniz arkadaşlar. Birkaç tane şey var zaten. Bunu tabii ki takipçilerin daha böyle şeyine göre değişecek. Sadece böyle her gördüğünüz videoyu karşınıza çekebilir. Beğeni atabilirsiniz. Günde çünkü beş tane atacak. Gördüğünüz beğeni atabilirsiniz. Daha sıkı takipçimseniz bir yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu gerçekten bizim için önemli. Yorum yapılabilir. Daha da daha da sıkı takipçiyseniz paylaşabilirsiniz. Daha da sıkı takipçiyseniz tabii gece gündüz işiniz yoksa <laughs> o da ayrı konu. Ee, videoları e, hani sonuna kadar izlersiniz ya da açıp kenara koyarsınız. Yani o da olabilir. Sonuçta videonun orada açık kalması YouTube'un e, daha fazla izlenmesi anlamında çok daha fazla kişiye ulaştırmasını sağlıyor. YouTube'daki algoritma bir süre önce değişti. Değiştiğinde de bayağı sıkıntı olmaya başladı. Çünkü çok değişik bir kitlesi gösteriyor. O gösterdiği kitle o an izlemiyorsa zaten başını göstermiyor. Zaten bizim videolar bir süre biraz gidiyor, çok güzel ilerliyor. Birden kilitleniyor orada. Anında duruyor. Bazen hiç göstermiyor. Öyle bir sıkıntı var. İşte o algoritmayı değişmek amacımız. Benim tek amacım şu anda algoritmayı yeniden çalışır hale getirmek. Çünkü videolarım çok güzel artarken birden e, durdu. Bu da biraz da bizim tabii ki şeyle alakalı. Bu rahatsızlanmayla alakalı, atamamamızla alakalı kitledi. Hatta Ruhi Çenet söylüyordu. Yani ne kadar iyi olursanız olun atmadığınız zaman e, YouTube çok acımasız diyordu. Yani anında sizi silip silebiliyor gibi belli yorumları vardı ki kaç milyonluk kanal. Durum bu arkadaşlar. E, o dediğim şartlar altında e, desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Çünkü birinden itibaren yani yarın e, YouTube e, video bombardımanı olacak kısmetse. E, yani uzun videoların hepsi zaten sıfır video. Yeni çekiyoruz böyle. Bir yandan atmaya başladık. E, bir sürü de analiz videoları kısmetse yapacağım. Telif yemeyeceğimiz yerlerden inşallah. Çünkü birçok yerden çok güzel maçlar oluyor. Telif yiyoruz. Ne yazık ki yani insanlara anlatmak anlamında ben bunu yayınlamıyorum. Ee, hani ben bunu gitti direkt video yayınlama niyetine değilim. Dondura dondura ne oldu, nasıl oldu anlatma anlamında ama ne yazık ki işte telif geliyor. Yapacak bir şey yok. Herkesin kendi görüşü. Bu konuda desteklerinizi gerçekten bekliyorum. Çünkü ciddi bir emek var. dört ya da beş sene. Hani o rakamlarda şu an benim bir öğrenci vardı. Bugün gösterdim. Hocam bu ne diyor? Hani bu kadar gelir mi olur diyor. Niye bu kadar? Ben sizin şu anda şu kadar şu kadar kazanıyorsunuz diye düşünüyordum dedi. Yok, öyle bir şey yok. Ama nasıl olur o tarz şeyler? E tabii siz beğeni atarak, e, videoyu izleyerek, yorum yaparak, yani etkileşim sağlayarak olabiliyor. Şimdiden çok teşekkür ettim bu konuda bize destek olanlara. Zaten bunu bir ay sonra arkadaşlar inşallah bir sıkıntı olmazsa şu anki halini ve bir ay sonraki halini sizlere inşallah göstereceğim. Ne kadar geliş, kadar gelir arttı, ne kadar şeyler oldu anlamında. Zaten şuradan da çok kısa bir kısmını, çünkü telif yemem anlamında şöyle yapacağım. Yani şöyle, bu eğer otuz altı bin T L değilse <laughs> ya da üç bin altı yüz bin T L değilse, yani dediğim rakam zaten bunun ben resmini çekeceğim. Hatta şu an bir print screen yapıyorum.
Aldık şöyle. Yani durum bu arkadaşlar. Tekrardan teşekkür ettim. Şu anda ufaktan böyle kanalın izlenmelerini vesaire göstereceğim. Burası yüz beş bin yedi yüz elli dört. Ee, normalde çok çok hızlı artarken birden duruyor. Yani çok ciddi bir düşüş var. Ee, o rahatsızlanmamız ister istemez işi çok değiştirdi. Kitleye baktığınızda burada da bir değişik, yani mesela abonelere bakıyorsunuz. Aşağıya çektiğimde şuradan bakın. Yani çok enteresan. Şimdi bu mantığı çözemiyorum. on geliyor, yedi sonra düşüyor, sonra çıkıyor, sonra düşüyor, sonra çıkıyor, sonra düşüyor, sonra çıkıyor. Niye bir gün iyi, bir gün kötü? Yani niye yukarı sadece çıkmıyor ya da sadece aşağıya düşmüyor? Bu gelirde de aynı şekilde. Bir değişik bir algoritma var. Yakalayamadım. Zaten herkes aynı şeyi söylüyor. Çözeceğiz artık diyor YouTube algoritmasını. Bu durum arkadaşlar ve şu kısmı, yani şuradakini zaten en son kısmı size göstereceğim. Ee, tabii rakamı tam şey yapamam. Belki ucundan köşesinden göstere göstere gösteririm. Çünkü yasakmış. Ceza veriyormuş herhalde YouTube. Ee, artık biz de banlandık mı? Yani ya da bir kısıtlama mı aldık? Onu da çözemediğimiz için. Bu tarz insanlar yapıp bunu açtıkları için de, hani algoritmayı düzene soktukları için de ben de bir aylık video bombardımanı yapmaya karar verdim. Çok ciddi emek harcıyoruz şu anda. Yani ben harcıyorum daha doğrusu. Çok uğraşıyorum. Ee, bayağı böyle bir yerlere gidiyoruz, video çekiyoruz. Sabah gece üçte yatıyorum, sabah yedi buçukta kalkıyorum. Gene aşağı iniyorum, video çekmeye çalışıyorum. Şimdi analizlerim var bir sürü. Ee, şimdi bugün antrenman yaptık, onların montajını yapacağım. Sokağın kralı yaptık, dört beş tane video var. Bir video bir buçuk saatte, onu kısalt kısalt yirmi iki yirmi üç dakikaya düşürdük. Öbürkü yirmi dakika falan, böyle çok ciddi bir koşturma. Ben şu gelirlerle mesela bu işi yapmaya çalışıyorum. Konu sadece çünkü benim için para değil. Ama para kazanmazsanız da bir yerde barınamazsınız. Sonuçta kimse belli bir meblağın altında bu işte yürümüyor. Yapmak zorundasınız, kazanmak zorundasınız ki gerisi gelsin. Çünkü işimiz bu bizim. Ee, tekrardan teşekkür ettim arkadaşlar. Bu videoları gördükçe beğenmenizi, yorum yapmanızı, hatta yorumların altına video bombardımanı destek yazarsanız da <laughs> çok sevinirim. Kimin bize destek olduğunu daha iyi anlarız o zaman. Çünkü beğenilerden çok göremiyoruz ama etkileşim olmuş oluyor. Çok teşekkür ettim. Görüşmek üzere. Beğenmeyi unutmayın.